Hocam biz makattaki hangi kanamadan korkmalıyız? Aralarda benim oluyor. Bu önemli mi? Şimdi makat kanamaları özellikle açık, parlak kırmızı renkli oluyorsa makata yakın bölümden geliyor demektir. Ama makat kanamaları daha böyle vişne renkli, pelteli, işte pıhtılar içeren şekilde oluyorsa makatın veya bağırsağın daha yukarı bölümlerinden, sağ bölüm dediğimiz işte o apandiste komşu olan bölümlerden geliyordur mesela, o şekilde olduğunu düşünürüz. Yoğun olan kanamalarda bayağı böyle nehir gibi yukarıdan oluk oluk kan gelir. Ama az olan kanamalarda azar azar böyle damla damla veya işte böyle fıskiye gibi, hani püskürtme tarzında azar azar kan geliyor olabilir. Ama biz burada kanı işte az geldi, arada bir oldu, işte haftada bir oluyor, ayda bir oluyor, 2-3 ayda bir oluyor falan şeklinde bakmayız. Sağlıklı bir kişi de kadın veya erkek, cinsiyet fark etmeksizin makatından kan gelmemesi lazım. Bir kişinin makatından kan geliyorsa orada bir sıkıntı veya bir problem var demektir ve bu çözülmelidir. Ne olabilir bu? Hemoroid olur, makat çatlağı olur, makatta sarkmalar olur, anismus dediğimiz aşırı sıkma olur, makat darlığı olur, yukarıda iltihabi bağırsak hastalıkları, divertikül dediğimiz bağırsak problemleri, polipler, kanser yani kötü huylu urlar, anjiyodisplazi ya da AV malformasyon dediğimiz damarlara ait işte çatlamalar veya anormallikler gibi pek çok nedenle bu kanamalar olabilir. Onun için öncelikle böyle bir kanama varsa bir kolonoskopi dediğimiz, yani bağırsağın kamera ile incelenmesi yapılır. İlave bazen video yöntemi dediğimiz veya kapsül endoskopi dediğimiz kapsül endoskopi de gerekebilir. Bu şekilde detaylı araştırmalar sonucunda kanamanın kaynağı belirlenir. Kaynak belirlendikten sonra da nedene uygun hastamıza tedavi uygulanır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavileri yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizleri arayabilirsiniz.